Evet arkadaşlar, son artık puzzle ustasıyla görevleri bitirmiş oluyoruz. En çok para harcadığım, harcama ihtimalimin olduğu görevlerden birisi olabilir. Şöyle şuraya sadece şey bakacağım. Bir saniye. Siz de yaparken aynı şekilde düşünebilirsiniz. Farklı bir uyruk olsa yetiyor. Yani şöyle bir şey koysak ne olur? Hop. Tamam, yetmiyormuş. Bir şey. Ya şu menü yavaşlığı beni öldürecek ya. Tamam. Şimdi 700. Siz yine isimlere bakarsınız. Yani buna da 700 diyelim. 1400. Buna da 700 diyelim. 200. 3. 3700. Yani 4 diyelim, hadi yuvarlayalım. 4600. 5200. Hadi bunu da şeye yuvarlayalım. 6. 6,5. 7. 700. 7, 7. Yani 7 iyidir. 7'ye bunu da bağlamış olduk. Ortalama konuşursak 10 desek, hadi 6 desek 12, 22, 23K'ya bu görevi yapabiliyorsunuz sıfırdan. Paranız varsa 22, 23K. Evet, yollayalım. Nadir mega paket. Bu en fazla ya da en pahalılardan birisi. Burada nadir oyuncu yok. 2 tane nadir paket veriyor. Nadir mega paket veriyor. Açalım bakalım. 2 tane nadirden de artık gelmiyorsa walkout. Geldi walkout. Onu da gördük bir walkout. Kimmich mi? Kimmich'tir büyük ihtimalle. Joshua Kimmich. Double walkout görmedik şu ana kadar. Erken yine double walkout göremedik. Böyle double walkout gelmez. Kimmich, Palacios, Fred, Orta. Şu kayıkçı, şu ablamız çok iyi ya. Hasret Kayıkçı. Geçen sene hızı 80 falan çok dikkatimi çekmişti. Oynatmıştım. Baya güzel kart yani. Seni bulacağım Hasret Kayıkçı. Aa, Doku. Vay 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 vay. Doku gelmiş ya. 17, 18, 20K büyük ihtimalle. Doku'yu da bir oynatırız büyük ihtimalle. Sanchez geldi. Verdiğimiz gibi geri geldi Sanchez. İyi, Avcı, Önder, Gölge. Güzel güzel. Arkadaşları yollayalım. Şuna bir bakalım. Tamamdır. Haydi bakalım. Haydi bir tane daha. Haydi bir tane daha. Vermedi. Olmadı olmadı. El Nesyri Süper Lig'den.
Beklentimizi aşırı düşüren atmaca ile gölge gelmiş bari en azından. Şunu bir atalım. Şunu da yollayalım. Böylece bitirmiş olalım arkadaşlar. Tüm görevleri bitirdik. Tüm görevleri benimle birlikte bitirdiysen, destek olduysam, hala kanala abone değilsen şu mikrofonu kapatıp gidelim ya. Neyse, gelen, izleyen, destek olan herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki ödül videolarında artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.